Udinese Teknik Direktörü Kosta Runjaic, Galatasaray'dan satın alma opsiyonuyla kiralanan Nicolo Zaniolo ile ilgili açıklamalarda bulundu ve İtalyan futbolcuya övgü dolu sözler sarf etti. İtalya Serie A ekiplerinden Udinese'nin teknik direktörü Kosta Runjaic, Galatasaray'dan kiralık olarak transfer edilen Nicolo Zaniolo ile ilgili konuştu. Zamana ihtiyacı olması normal. Zaniolo ile Juventus maçının devre arasında konuştuk ve bana hala 10 ila 15 dakika oynayabileceğini söyledi. 58. dakika oyundan alındı, henüz %100 formda değil ama bu normal, en son sürekli oynadığı sezon 2021 ila 2022 sezonuydu. Zamana ihtiyacı olması normal, şu ana kadar olan performansından memnunum. Takımın lideri haline geliyor, 6 kez ilk 11'de oynadı ve 3 gol attı. Bu, onun için iyi bir ortalama. Şimdiden bizim için önemli bir oyuncu. Gelişmesi ve 90 dakika oynayabilecek duruma gelmesi için elimizden geleni yapıyoruz. O, bizim için önemli bir oyuncu ve bu takımın lideri haline geliyor. Zaniolo'nun geliştiğini görüyorum. Zaniolo, ihtiyacımız olan tüm özelliklere sahip ve takım arkadaşları için bir örnek. Ne zaman 90 dakika oynayabileceğini bilmiyorum ama önemli olan iyi oynaması, sakatlanmaması ve onun yerine oynayan oyuncuların da onun seviyesini koruması. Zaniolo'nun geliştiğini görüyorum, harika bir zihniyeti var, Lecce maçında takım için çok çalıştı. Belki de kariyerinde ilk kez bunu yaptı. Bizim için çok önemli olduğunu anladı, katkıda bulunması gerektiğini biliyor ve ondan memnunum. Beklediğimizden daha ileride daha da gelişebilir. Bu sezon Udinese formasıyla 12 maçta 526 dakika süre alan 26 yaşındaki futbolcu, 3 gol 1 asistlik katkı sağladı. İtalyan ekibinin Zaniolo'yu 10 milyon euro bonservis veya 5 milyon euro artı sonraki satıştan %50 payla satın alma opsiyonu bulunuyor. Yazı boyutu küçük normal orta büyük ekstra büyük, ana sayfa yazı boyutu paylaş kaydet görüntüle. Günün önemli manşetleri.